2025 Yılı Mart ayı olağan meclis toplantı gündemimizi açıyorum. Siz de Gazi şehitlerimize Gazi Mustafa Kemal Atatürk için bir dakika birlikte saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim. Gündem dışı konu ve önergesi olan var ise Meclis Başkanlığı'nda sunabilir.
Başkanım
İtfaiye amirliğinden bir tane gündem dışı konumuz mevcuttur. Bu şey diğer araç ne zaman geliyor? Kırmızı araç.
Başkanım, Cuma günü şeyden düşerse, TS belgesinin olumlu raporu düşerse Cuma günü bitiyor. Diğer hepsi bir yani ayın sonuna doğru hepsi hızlıca olur.
Mart ayı olan meclis toplantı gündemimizi açıyorum. Gündemimizin birinci maddesi. Belediye Meclisi'ne ilçemizde Nişat Mahallesi'nde halihazırda isimleri bulunmayan cadde ve sokaklara isim verilmesi gerekmekte olup 5390 sayılı Belediye Kanunu 18. maddesinde yer alan meydan, cadde, sokak, park, tesis ve benzerlerine ad vermek, mahalle kurulması, kaldırılması, birleştirilmesi ve adlarıyla sınırlarının tespiti ve değiştirilmesine karar vermek, belediye tanıtıcı amblem, flama ve benzerlerini kabul etmek, işlemlerinde görev, yetki ve sorumluluk belediyelere verilmiştir. Bu nedenle söz konusu hususunda ilişkin ekte sunulan teknik raporun belediye meclisi görüşme hususunda bilgilerinizi arz ederim. Deniz Tayfun.
Öneri hazırladık.
Hı hı.
İşte ekranda siyah ile gösterilen en dışta adayı çevreleyen caddenin ismi Şehit Eren Bülbül Caddesi. Mor ile yukarıda en yukarıdaki aşağıya inen mor ile gösterilen hat Şehit Polis Memuru Fethi Sekin Sokak. Kırmızı ile gösterilen adanın dışından içeriye doğru geçen hat Şehit Öğretmen Aybüke Yalçın Sokak. Mavi ile gösterilen hattı adanın içerisindeki Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu Sokak. Sarı ile gösterilen küçük sokağımıza Şehit Başçavuş Ferhat Gedik Sokak. Yeşil ile gösterilen en soldaki aşağıdaki caddeden giren sokak Polis Memuru Doğan Biçici Sokak. Bizim önerilerimiz bu şekilde. Takdir meclisimizin.
En büyük mertebe zaten isimler.
Evet.
Şehit isimleri.
Konuyla ilgili.
Yani çiçek, başkanım çiçek, böcek, kuş isimleri koyacağımıza yani bunlar zaten değerli isimler.
Evet.
Onun için biz de eğer böyle bir şey olsaydı biz de İznik'te Kuvayi Milliyecilerin isimlerini koy ama bunlar varken uygundur yani.
Evet. Bir dahakine de, bir dahaki isimlerde Cumhuriyet Halk Partisi grubunda Kuvayi Milliler olarak şey de yapın.
Evet. Tamam.
Erken başkanım.
Var. Önümüzdeki ayda var.
Tamam, onları da şey yapalım. Evet. Konuyu kıymetli oylarına sunuyoruz. Mevcut tablodaki gibi. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi. Bu ikinci maddenin altını üstü yok arkadaşlar. Hangisi? Bu mu? Tamam. Gündemimizin ikinci maddesi 2025 mali yılı ücret tarifelerinde iş yeri açma ve çalışma ruhsatı ücretlerinin revize edilmesinin görüşülmesi. Belediye Meclisi'ne 5393 sayılı Belediye Kanunu 18. maddesi F bendinde meclisin görev ve yetkileri kapsamında kanunların vergi, resim, harç ve katılma payı konusu yapılmayan ve ilgililerin isteğine bağlı hizmetler için uygulanacak hizmet tarifesini belirlemek, ayrıca 2464 sayılı Belediye Gelirlerinin Kanunu 90. maddesinin ücreti tabi işler belediyelerde bu kanunun harç veya katılma payı konusu yapılmayan ve ilgililerin isteğine bağlı olarak ifa edecekleri her türlü hizmet için belediye meclisince düzenlenecek tarifelere göre ücret almaya yetkililer denilmiştir. Belediye Meclisimizin 6-2-2025 tarih ve 2025-19 sayılı meclis kararı ile kabul edilen 2025 yılı mali ücret tarifelerine Zabıta Müdürlüğümüz tarafından uygulanmakta olan iş yeri açma ve çalışma ruhsatı belgesi ücretlerine özel hastaneler ruhsat belge ücreti eklenerek ilgili ücretin belirlenmesi hususunun belediye meclisimiz tarafından görüşerek gerekli belediye meclis kararının alınmasını arz ederim. Burada özel hastanelerle ilgili bir eksiğimiz varmış. Takdimde de yakın ilçemizden var 130 bin lira. Bu şekilde Düşünürüz. Gene sizin takdiriniz varsa bu konuda.
Başkanım şeylerden, bu iş yeri açma ruhsatlarından emlakçılar
Hı hı.
çok rahatsız. Berberler çok rahatsız. Yani bu ay başı da alınmıyormuş. İş yeri açma ruhsatı bedeli. Bizde varmış bunun bir araştırsak.
Öyle bir şey yoktu ama. Onda yanlış bilgi vardı. Yani iş yeri ruhsatında para alınmayan bir yer yoktu.
Peki fiyat olarak aynı mıydı başkanım?
Ya şimdi tam bilmiyorum ama şimdi kimisi yüksektir, kimisi düşüktür. Şimdi şöyle bir konu var.
Şimdi berberlerde 40 bin lira, ay pardon.
10 bin lira.
Yani
Emlakçılarda 40 bin lira tarzı bir rakam vardı.
hı hı, doğrudur. Şimdi şunu geçelim isterseniz. Gündemi geçelim. Ondan sonra şey yapalım. İlave gündem isterseniz. 130 bin lira kıymetli oylarını sunuz. Kabul edenler
Hastane hastane.
oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin diğer maddesine geçmeden şöyle bir şey ifade edelim. Bundan şimdi bu sene 40 bin lira. 40 bin lira. Değil mi?
Emlakçı.
Emlakçılar. Şimdi tabii ki bu rakam yüksek bir rakam. Bunu herkes, biz kendimiz bunu söylüyoruz. Ama bundan önceki sene 10 bin lira, ondan önceki sene 4 bin lira, ondan önceki sene 2 bin lira, 1000 lira neyse. Yani yeniden faaliyete başlayan arkadaşım bunu sitem etmesini biz samimiyetle karşılarız. Yani Güray Yüksel, Mustafa Ömer yeni bir emlak dükkanı açtı 3 ay önce. Belediye geldi 40 bin lira. Bak bunu da sitem etmeyi anlarım. Haklı mıdır? Sonuna kadar haklı. Ama 5 sene boyunca, 10 sene boyunca emlak dükkanının işletmesinin ruhsatını almamış. Belediyeyi reklam tabeladan, ÇTV'den, diğer gelirlerden muaf tutturmuş kendini. Geçen sene almadığı 20 bin lira, ondan önceki sene almadığı 10 bin lira ucuz dememiş ve şimdi pahalı diyor. Ya bunu samimiyet olarak görmüyorum. Ya biz 4 lirayken neden almadın o zaman? Biz bunu bugün al demedik ki.
Yani
Yani bundan 3 sene önce alsaydım belki 3 liraydı. Ama yeni açan arkadaşlar için samimiyetimle söylüyorum yüksek bir rakam. Ama yani 10 senedir şimdi ben çarşıda gittim işte Erhan abi gördüm. Komagene'de bir yere gittim. Selamünaleyküm. Ya baktım biraz toplu bir yer, güzel bir yer. Dedim buranın ruhsatı var mı? Yok dedi adam. Oğlum sen kaç senedir buradasın dedim. 5-6 sene giriyoruz abi dedi. Sen nerelisin? Bayramiçliyim abi. Şimdi yani bu adam şimdi 2 lirayken almamış 10 liraya pahalı.
6 sene pırlanta.
2 lirayken alsaydın biz sana şu gün de yaptırım yapmıyoruz, o gün de yap. Ama şu anda pahalı demek doğru değil yani.
Yok, bizim söylediğimiz yeni iş yeri açanlar için başkanım. Ben işte malum şahıs olarak ilk iş yeri açılışına gelenleri ilk baş belediye ruhsat almaya gönderiyoruz.
Ama işte çoğunun şimdi buradaki gelen arkadaşların çoğu dükkanı 5 senenin üstündeki dükkanlar.
Ya onlara bir şey demiyoruz. O zaman Dediğiniz gibi uygunken almaları lazım.
Yani şimdi itiraz edenler isimleri söyleyeyim, ben size kaç senedir dükkanların olduğunu hepimiz biliyoruz.
Yeni açan yok yani. Hepsi
Şimdi konuşalım işte, isim söyleyeyim, ben diyeyim ki abi tamam bu pahalı. Geçen seneden almamış. O da pahalı. Ondan önceki seneden almamış. O da pahalı. Ya. Yani çok şey gelmiyor. Samimi gelmiyor.
Ya şimdi 2024 yılında bizim bu belirlediğimiz ücret ne kadardı emlakçılara mesela?
Ne kadardı Hakan abi?
Daha önce de yoktu başkanım ama 40 bin lira şu an.
40 bin liraymış.
Zaten biz bunu bir madde madde ayırdık. Süpermarketlere ayırdık, bankalara ayırdık. Ben de diyorum ki yani bütün zamları, ücretleri civar belediyelere göre yapıyoruz başkanım.
Hı hı.
Bir görüş alalım civar belediyelerden. Aybaşı'nda Bayramiç'te ne kadarsa yine yüksek olacaksa ama 3 katı 4 katı olmasın. Abi atıyorum Aybaşı'nda 10 bin liraysa
Ne kadar? 30 bin lira bayram işte.
30 bin lira.
25 olması lazım.
Küçük kuyuda da 25 bin lira. Ya 5 bin lira 10 bin lira yani bunlar. İsterseniz sorun yani. Varsa sordunuz mu?
Sorduk sorduk.
Hakan abi sorduk diyor.
Geçen toplantıda vardı başkanım gösterdiğimiz zaten ama yakın rakamlar yaptık.
Teşekkür ederiz Hakan Bey.
Eyvallah. Kim vefat etmiş?
Karagümrük.
Şeyden Karagümrük'ten başka.
Evet, gündem dışı itfaiye amiri tarafından
Asosyallikten çalışmıyor daha ne yapayım?
bir maddemiz var. Belediye Meclisi'ne 5390 sayılı Belediye Kanunu 18. maddesinin F bendinde meclisin görev ve yetkileri kapsamında kanunlarda vergi, resim, harç ve katılma payı konusu yapılmayan ve ilgililerin isteğine bağlı hizmetler için uygulanacak hizmet tarifeleri belirlemek, ayrıca 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu 90. maddesinde ücrete tabi işler, belediyeler bu kanunda harç veya katılma payı konusu yapılmayan ve ilgililerin isteğine bağlı olarak ifa edecekleri her türlü hizmet için belediye meclisince düzenlenecek tarifelere göre ücret almaya yetkili denilmiştir. Eğitim ve öğretim sunmak amacıyla faaliyet yürüten kişisel gelişim merkezlerinde 1-5 öğrenci 25.000, 6-11 öğrenci 50.000, 12-20 öğrenci 80.000, 21-50 öğrenci 200.000, 51-100 öğrenci 250.000, 101 öğrenci ve üzeri 350.000 olmak üzere yerinde yangın koruma kontrol ve rapor ücretlerinde şekilde sunulduğu gibi belediyemiz tarafından uygun görülmesi durumunda görüşülerek gerekli belediye meclis kararının alınmasını arz ederim. Cüneyt Doğan, İtfaiye Amiri, İtfaiye Müdürü. Bu konuyla ilgili
Ben anlamadım bir şey. Biz kişiye göre itfaiye harç
Şöyle bir şey. Şimdi bizim itfaiye amirliği tarafından bir yangın raporu düzenleniyor. Ama eğitim sınıfı bunun içinde dahil değilmiş. Arkadaşlar da işte özel okullarda, özel dershanelerde veya kişisel gelişim merkezlerinde 1-5 öğrenci için 25 bin lira yangın raporu ücreti, 6-11 öğrenci için 50 bin, 12-20 öğrenci, 20 öğrenciye kadar 80, 21-50 öğrenci arası 200 bin. Yani hem okul statüsü de var bunun içinde. 51 ve 100 öğrenci okul, dershane gibi de 250 bin ve 100 öğrencinin üstünde de 350 bin lira yangın durum tespit raporu ücreti olarak belirtmişler. Bu konuyla ilgili gelen bir gündem dışı madde.
Yani ücretin azlığı çokluğu konusunda bir şey diyemeyeceğim. Biraz yani fazla değil mi? Eğitim kurumu ya.
Yani
Özel ama
takdir şimdi bunlar ticari işletme. Yani siz dersiniz ki şunu şöyle yapalım. Bunların bir de şu var. Bunların ruhsatları bize tabi değil. Direkt bakanlıktan ruhsat alıyor. Bize herhangi bir belge de yatırmıyorlar.
bunu bir kere verecekler değil mi?
Bunları bir kere verecekler. Biz bunlarda bazı şeylerde nüans yaptık. Ruhsatı bizden alsalar sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Fiyatı oluyor.
Ruhsatı da bizden almıyorlar. Direkt bakanlık adına genel müdürlükten veriyor. Çanakkale'den de değil. Direkt Ankara'dan alıyorlar. Burayı biz açtık diyorlar. Biz dedik ki yani ona en azından belediye bir gelsin derdik.
Olur.
Mustafa abinin canı hiç istemiyor. Mustafa abi bugün yorgun.
Yok başkanım, izliyorum sadece.
Eyvallah. Eyvallah.
Çevre ilçelerden falan alanlar bu tür şeyler için
Çok dershane okulu olmadığı için
hiç fiyat araştırması falan şey.
çok şeyde değiliz. Fiyatında çünkü hani bir kere alacak artı hani Ezine'de kaç tane dershane var, kaç tane okul var, özel okul.
Dershane yok, dershane yok.
Açılır ya Mustafa.
Ya açılır yani işte şimdiden öyle şey yapsınlar.
Biz de ekmek kazanırız.
Ya inşallah keşke açsalar tabii.
Eğitime destek verelim reis. Yardımcı olalım.
Nasıl yapalım? Geçelim mi bunu? Eyvallah. Kıymetli oyunu sunuyoruz aynı şekilde tablodaki gibi. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mart ayı olan meclis toplantı gündemimiz burada sona ermiştir. Hepinize katılımınızdan dolayı ayrıca teşekkür ederiz.